Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Âl-i İmrân suresini okumaya devam ediyoruz. on altıncı ayeti kerimede kalmıştık. Rabbimiz on beşinci ayeti kerimenin sonunda Vallahu basirun bil ibad. Allah kullarını görendir demiş ve sonra da bu kulların sanki açıklaması on altıncı ve on yedinci ayetlerde bize öğretilmişti. Cennete girecek olan dünya hayatının süsüne, eğlencesine kapılmayıp Allahu Teala'nın kendileri için hazırladığı ortama, o cennet nimetlerine hazır olan müttaki müminlerin, kulların özellikleri sanki şöyleydi. Onlar اَلَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا اِنَّنَا آمَنَّا فَاغْفِرْ لَنَا ذُنُوبَنَا وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. Onlar diyorlar, ne diyorlar? Rabbimiz, biz iman ettik. Bizi bağışla, günahlarımızı affet ve bizi cehennem azabından koru. Birinci özellikleri, onların bu söylemleri, onların dile getirdikleri kalplerinde olan şeyler, zihinlerinde olan şeyler. İmanları var ve bu imanı ortaya koyuyorlar, dile getiriyorlar. Müslümanın kalbinde ve kafasında projelendirdiği, kabullendiği, evetlediği her şey diline de bu şekilde yansıyor. Bunu ifade ediyor. Bundan çekinmiyor. Bunu özenle, şerefle Rabbine sunuyor. Rabbena innena amennâ. Şu kesin ki biz iman ettik, kabul ettik. Senden gelen her şeyi kabul ettik. Sana iman ettik, ahiret gününe iman ettik, meleklere iman ettik. Senin bize indirdiğine, bu indirdiğini gönderdiğin peygamberlere hepsine iman ettik Rabbim. Bundan dolayı bu imanımızda eksiklikler, yamukluklar, bozukluklar elbette olacak, elbette var. Bunun da bilincindeyiz, aciziz, zavallıyız. Fağfir lena zunubena. Rabbim günahlarımızı bağışla. Hatalarımızın üstünü ört, kapat. Ve qina azaben nar, ve bizi cehennem azabından koru. Müslümanın dertlerinden en büyüğü bu. Kafasına taktığı, gönlünde en çok huzursuzluk kaynağı olan şey bu. Cehennem. Ona düşmekten korku. Zihnime takılan, benimle, kendimle konuştuğum, dertleştiğim ve bunu Rabbime açtığım en büyük sorunum. Muhakkak bir cehennem var ve bu cehenneme düşme tehlikesi var. Bundan dolayı Rabbim bizi cehennem azabından koru. Güçlü olan Rabbimize sığınıyor ve ondan istiyoruz. Müslüman bunu söyledi. İşte böyle diyen kimseler ama aynı zamanda şu amellerin de sahibi. Sadece dille Müslüman olan değil, eylemle de Müslüman olan kimseler ki onlar es-sabirine, sabırlıdırlar. Davalarında, dinlerinde, imanlarında, şu biraz önce ettikleri duada sabırlıdırlar. Yani iman etme konusunda kararlıdırlar. Hayatları hangi bölümde olursa olsun imanlara devam eder. Açlık çekerken de, tokluk üzereyken de şükür ile birlikte bir sabırları vardır. Dertleri çoğaldığında da acıya, kedere, hüzne rağmen sabırları vardır. Yani hayatın kendilerine getirdiği her bir aşama onlar için bir sabır noktasıdır ve sabrederler, direnirler. Bilirler ki tüm bunlar haktan gelmektedir. Rableri onları imtihan ediyordur. Dolayısıyla anlatmaya, dini ifade etmeye sabrederler. İmanlarını dile getirmeye sabrederler. Günahlarından kaçınmak onlar için ciddi bir uğraştır. Bundan dolayı günah işlememeye sürekli sabırlıdırlar. Diyelim ki oldu ya ayakları kaydı, sabır edemediler de günaha düştüler. Tövbe yokuşunu çıkmada sabırlıdırlar. Dolayısıyla onlar sabırlı. Hep özellikleri bu. İki, وَالصَّادِقِينَ onlar sadakatle bağlıdırlar. Hani Kur'an-ı Kerim'in başka yerlerinde de görüyoruz. Hem ki davalarının sadığı bu adamlar, bu müminler, erkek olsun, kadın olsun, aynı zamanda bunu sadakayla da tespit ederler. Doğru sözlüdürler, doğru tavırlıdırlar, doğru adamlardır ve vermeleriyle de bunu sadakatle ortaya koyarlar. Gülümsemeleri bile böyledir onların. Hayata bakışları böyledir. Etrafındaki insanlarla ilişkileri böyledir. Sadakatle bir hayat yaşarlar. وَالْقَانِتِينَ ve itaatkardırlar. Rablerine itaat ederler. Ondan gelen emirlere boyun eğerler. Yap dediklerini yaparlar, yapma dediklerinden vazgeçerler. Ve Allahu Teala'nın itaat et dediği kimseler de onlar için itaat edilesi kimselerdir. Anne babadır bazen, kocadır bazen gibi itaat ederler. Vel munfikine ve infak ederler. Allahu Teala'nın kendilerine verdiği rızkı yine Allahu Teala'nın emrettiği noktalara harcarlar ve Rabbimizin biçimlendirdiği şekilde yaparlar bunu. Eğer zekatsa zekat olarak, eğer karz ise, borçlanmaysa ya da işte bu şekilde verişlerinin tamamında Allah'ın kendilerine koyduğu ölçüye dikkat ederler.
Münfik, cömertliği de içeriyor. Müslüman bütün hayatında bir verme içindedir, fedakardır. Paylaşıma müsait bir hayatı vardır. Çünkü sabırlı, sadakatli ve itaatkar bir adamın mutlaka kendisinden bir şeyler vermesi gerekecektir. Cimrilikle, sadece kendi hayatını yaşamakla olacak iş değil yukarıdaki özellikler. Bundan dolayı da münfık verir, infak eder ve fakat tüm bunlarla birlikte, tüm bu güzel ameller, salih amellerle birlikte hatalar var, yanlışlar var, eksiklikler var. Tam olmuyor Müslüman hiçbir zaman. Bunun bilincinde geceyi kollar, gecenin son vaktini kollar, o vakti bulur, arar ve orada Rabbine istiğfar eder. Vel müstağfirine bil eshar. Seher vakitlerinde istiğfar edendir o kimseler. Allahu Teala'ya dönmüş, bağışlanma dilemektedirler ve elbette böylesi bir uyanıklık Allah tarafından da sevilesi bir durumdur ki kitabımızda güzel bir özellik olarak önümüze kondu. İşte böyle müminler, onlar cennete layık olan kimselerdir. Onların dile getirdiği şey imandır ve bu iman, bu güzel şahsiyet aslında bizi bir noktaya getiriyor. Bir çizginin önünde durduruyor ki çok şerefli bir çizgi. Şehidallahu ennehu la ilahe illahu. Allah Teala kendisi şahitlik etmektedir. Ondan başka ilah olmadığını. Muhteşem bir ifade bu. Rabbimiz kendisinden başka ilah olmadığına bizzat kendisi şehadet ediyor. Şehadet ayetlerini, şahitlik ayetlerinin en büyüğüyle karşı karşıyayız. Bizzat tüm dünyanın küfrüne rağmen, isyanına rağmen, nifakına rağmen Allahu Teala bizzat kendisi kendisinden başka ilah olmadığına şehadet ediyor. Vel melaiketu, melekler de şahitlik yapıyor. Ve ulul ilmi, ilim adamları da Allahu Teala'nın gönderdiği kitabın bilgisine sahip olan kimseler de şahitlik yapıyorlar. Hem de kaimen bil kıst, adaleti ayağa kaldırarak, yürürlüğe koyarak adil bir şehadetle bu tavırlarını ortaya koyuyorlar. Ne diyorlar? La ilahe illa huvel azizül hakim. Aziz ve hakim olan o Allah'tan başka ilah yoktur. Bunu ortaya koyuyorlar. Durduğumuz çizgi ne kadar muhteşem bir çizgi. Müminler sabırlı, sadık, itaatkar, infak eden, seherlerde istiğfar eden ve Rabbimiz biz iman ettik, bizi bağışla, günahlarımızı affet, bizi cehennem azabından koru diye müminler Allahu Teala'nın şahitlik yaptığı konuyla aynı noktada şahitlik yapmaktalar. Meleklerin sözleriyle onların sözleri çakışıyor ve yeryüzünde tarih boyunca hakkın hakim olması için çabalayan, adaletin, İslam'ın hakim olması için çabalayan tüm yürekleri ilimle dolu kimselerle aynı çizgide yer almış oluyor. Bu Rabbimizin büyük bir lütfudur. Bu lütfu dile getirmek de Müslüman için işte en büyük şereftir. Başka şeylerde bir şeref olamaz. Kişiliğimizi şimdi bununla tekrar inşa ediyoruz. La ilahe illallah, la ilahe illa huvel azizul hakim. Aziz, güçlü kuvvetli bir Allah'tan başka Allah ilah olamaz. El Hakim, hüküm hikmet sahibi, kanun sahibi, söz sahibi. Ondan başkası olamaz hayatımızda. Bunu dile getirmek, bu Rabbimizin sözü, bu meleklerin sözü, bu alimlerin sözü, bu müminlerin sözü. Büyük bir şerefin kenarında, yanında hemen durmaktır bu işte. Kitaplarımızda ve ulul ilmi kaimen bil kıst bölümü anlatılırken alimin, ilmin de değerini hep işaret etmiş tefsir sahipleri. Biraz önce ifade ettiğimiz gibi adaleti ayakta tutan bir ilim. Yani Rabbimizin kitabında bize söylenen bir bilgi var. Bu bizi huşuğa götürüyor. Bu bizi Rabbimize karşı saygıya götürüyor. Onun huzurunda onun dediği gibi olmaklığa götürüyor. Bireysel, toplumsal, ruhsal hayatımızı onun istediği şekilde düzenlemeye götürüyor. Böyle bir bilginin sahibi olan kimseler bu bilgiyle adaleti oluşturacaklar. İşte böylesi olan kimselerin yine biraz önce ifade ettiğimiz gibi yan yana durdukları melekler ve Allahu Teala'nın bizzat kendisi. Onların sözü meleklerin ve Rablerinin sözüyle aynı söz. Bundan dolayı büyük bir şerefe sahip alimler ve yüreklerinde bu iman ilmini taşıyan kimseler. Tüm bunlardan sonra yani la ilahe illallah, la ilahe illa huvel azizül hakim diye haykıran, bunu ifade eden müminler aslında şunu da ortaya koymuş olmaktalar. Ya da şuna da şahitlik yapıyorlar. İnne dine indallahil İslam. Allah katında Allahu Teala'nın kabul ettiği, Allahu Teala'nın onay verdiği tek din İslam'dır. Varsa yaşanacak bir hayat ancak İslam'a göre yaşanacaktır. Ve Allahu Teala'nın onayladığı, kabul dediği, olur dediği, tamam ki bu sonunda cennete ulaştırır sizi dediği tek sistem, yaşanacak tek bir hayat biçimi İslam'dır. Teslim olma yönteminden başka bir yöntem yoktur.
Müslüman ellerini, yüreğini, zihnini, her şeyini Allahu Teala'ya teslim ediyor. Yüzünü Rabbine dönüyor. Başka tarafı görmüyor. Gözü onun gör dediği noktada, kulağı onun duy dediği noktada. İşte teslim olma dini İslam. Bu Tevrat'ta da, İncil'de de ve ondan evvel ve ondan sonra gelen tüm vahiy bültenlerinde de ve son kitap Furkan olan Kur'an'da da ortaya konan dindir. Teslim olma dini. Hanifçe sadece Allahu Teala'yı birleyerek, dini ona özgüleyerek yaşama dini. İşte İslam. Allah katında tek kabule değer din İslam'dır. Allahu Teala'ya teslim olma dinidir. وَمَا اخْتَلَفَ الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ اِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْعِلْمُ بَغْيًا بَيْنَهُمْ. Ama kendilerine kitap verilen kimseler, kitabı tanıyan, kitaba yakın olan, kitaptan bölümler bilen, Tevrat'ı, İncil'i tanıyan kimseler, onlara iman etmişler güya ama kitabın bir bölümünü almışlar, bir bölümünü reddetmişler. Kitabı işlerine geldiği gibi kullandılar. Hakla batılı birbirine karıştırdılar. Daha pek çok işler yaptılar. İşte bunlar utul kitap olanlar, kendilerine kitap verilenler. Kitabı aldılar ama kitaba iman etmediler. Kitabı kabul ettiler fakat kitaba göre bir hayat dizaynına girişmediler. Kitap onların için etkin ve egemen olmadı. Kitabı mahkum olmadılar, kitabı mahkum ettiler. İşte böyle olanlar ihtilaf ettiler. Farklı farklı düşündüler, farklı tepkiler ortaya koydular. Mümince bir yer alış olmadı onların hayatında. Hem de ilim kendilerine geldikten sonra. Şu bilgi, kitabın bilgisi, Peygamber aleyhisselamla gelen bilgi onlara ulaştığı halde sırf bağıyan beynehum, aralarındaki hasetten, fesattan, ihtirastan dolayı, azgınlıktan dolayı peygambere sırt çevirdiler, kitaba sırt çevirdiler ya da böyle başka başka çözümler bulmaya kalktılar. Çözüm oysa tekti. Yol bir tane. Cennete gidecek bir tek yol var. Onlar o yolu tercih etmek yerine başkaca yolları ön plana koydular da onları yol diye tanıttılar insanlara. Buradan da gidilir cennete demeye kalktılar ki oysa gidilmezdi. İsyanlarının, azgınlıklarının sebebi bağı. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kendileri soyundan geleceğini düşünüyordu Medine Yahudileri veya o gün yaşayan diğerleri. Bağ'ı böyle anlıyoruz, hasetlerinden dolayı. Mekke müşrikleri de bundan dolayı belki iman etmemişlerdi. Peygamber şu iki şehirden birisine gelmeli değil miydi diyorlardı. Ya da Ebu Cehil böyle isyan ediyordu. Haşimoğullarla nasıl yarışacağız diyordu. Haset onları isyana, azgınlığa, küfre götürdü. İhtirasları dünyaya bel bağlamaları. Oysa hak kendilerine geldi, yüreklerine indi, zihinleri bunu kavradı. Neyi reddettiklerini bildiler.
Müminler nasıl neye evet dediklerini biliyorsa, o günün kafirleri de neyi reddettiklerini çok iyi biliyorlardı. Ama sırf kendilerine hak geldiği halde, doğruyu gördükleri halde, ilim onlara ayan beyan olduğu halde, sırf arzuları, hevesleri, isyanları dolayısıyla işte başkaca bir hayata yöneldiler. Yönelsinler bakalım. وَمَنْ يَكْفُرْ بِآيَاتِ اللّٰهِ, kim ki Allahu Teala'nın ayetlerine karşı kafir olursa, Rabbimizin gönderdiği belgeleri reddeder, görmezlikten gelir, gözünü, kulağını, gönlünü, zihnini kapatırsa, hayatında ona yer vermezse, bilsin. Fe innallâhe seri'ul hisab. Allah hesabı çok seri olandır. Allah onların defterlerini kolayca dürecektir. Allahu Teala hesabı çabuk yapan, işi kolaycacık bitirendir. Suremizin şu anda üç bölümünü okuduk. Yani bir dokuz, sonra on on beş, şimdi on altı, Allah izin verirse yirmi iki. Bu bölümlerde bir bakalım, birinci bölümde Allahu Teala kendini tanıtırken böylece bir isminden bahsediyordu. Vallahu azizun züntikam diyordu. Ayet dört böyleydi. Sonra ayet on birde de Allahu Teala Vallahu şedidul ikab diyordu. Ve şimdi ayet on dokuz fe innallâhe seri'ul hisab diye okuyoruz. Böylece Rabbimiz o günün dünya kafirlerini korkutuyor bu isimleriyle. Ama biz bugünün müminleri de, dünün müminleri de imanın bir gereği olarak imanımız sevincini yaşadığımız gibi cehennem korkusunu da ciddi bir şekilde taşıyor. وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ diyoruz. Ya Rab bizi cehennem ateşinden, azabından koru. Sen hesabı çok çabuk yapansın. İnsanların defterlerini kolayca dürensin, işlerini bitirensin. Ya Rab bizi muhafaza buyur, hesabımız kolay olsun, işimiz çabuk bitmesin, cennet bizi beklesin diye duada bulunuyoruz. Müminler Kur'an-ı Kerim okurken her ayetin kendilerini de ilgilendirdiğini bilirler. Ayetleri okurken bunların kendi hayatlarına ne söylediğinin farkındadırlar. Başkalarına göndermezler mektubu. Bu kafirleri ilgilendiriyor, bu münafıkları ilgilendiriyor demezler. Her ayet bizi ilgilendirmektedir. Kendimize çeki düzen verecek şekilde okumak durumundayız. Fe in haccuke, eğer seninle tartışırlarsa, seninle bir kavgaya girerlerse din hakkında, iman hakkında, hem de Allahu Teala'nın tek kabul ettiği din İslam olduğu halde, sen de onun elçisi olduğun halde, onlar bu konuda seninle tartışmaya girerlerse, nitekim Medine'ye gelen Necran Hristiyanları Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle böyle tartışmışlardı.
Fekul, de ki onlara, Eslemtu veçhiye lillahi ve men ittaba'an. Ben ve bana tabi olan kimselerle ben yüzümü Rabbime döndüm. Kendimi ona teslim ettim. İşim gücüm teslimiyettir. Ben İslam oldum, ben Müslüman oldum, ben teslim oldum. Bütünümle, hayatım, içim dışım, her şeyimle, kalbim, kafam, gözüm, kulağım, maddem ve manem, her şeyimle Allah'a teslim oldum. Ona döndüm. Ben ve bana tabi olan, benimle birlikte olan müminler hep ona döndük. Ve kul, şimdi de onlara, lillezine utul kitap, kitaplılara, kendilerine kitap verilen Yahudi ve Hristiyanlara, vel ümmiyine ve ümmilere, kendilerine kitap verilmemiş olan şu Mekke müşrikleri gibi dünya kafirlerine de ki, e eslemtum, siz Müslüman oldunuz mu? Siz Müslüman olur musunuz? Teslim olur musunuz bize? İmana, İslam'a bizim gibi yapar mısınız? Eğer fein eslemu fekad ihtedev, Müslüman olurlarsa, teslim olurlarsa, kabul derlerse işte yolu bulurlar. İşte kurtuluş onlara hazırdır. Cennet onları beklemektedir. Gidecekleri yer ne güzel olacak. Eğer Müslüman olursak hidayet var. Teslim olursak, tamam Allah'ım diyebilirsek, onun seçtiklerine razı olabilirsek, hayatımız için zenginlik mi seçti? Tamam. Ama fakirlik de seçerse yine tamam. Çocuk mu seçti? Tamam. Çocuksuzluk mu seçti? Ama yine tamam. Başarı mı seçti? Tamam. Ama başarısızlık mı seçti? Ama yine tamam. Fein eslemu, teslim olurlarsa, kitaptaki tüm ayetlere, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği sünnete teslim oldular mı? İşte onlar fekad ihtedev. Yolu güzelce bulurlar, hidayete doğru ulaşırlar. Ama ve in tevellev, yüz çevirirler, gözlerini, kulaklarını, gönüllerini başka tarafa doğru döndürürlerse, Allah'ın ayetlerini değil de şeytanın ayetlerini okumaya başlarlar, onun adımlarına takılırlarsa, fe innemâ aleykel belâğ. Sana düşen ancak onlara duyurmak, ulaştırmak bu dini. Başka bir şey değil. Kimse kulağından burnundan tutularak cennete sokulamaz. Zorla o tarafa doğru getirilemez. Bize düşen ulaştırmak. Aleykel belâğ. Bu gerçekten zor bir iş. Yani önce kolayca anlıyoruz. Tamam, bana düşen hiç kimseyi cennete sokmak değil. Canları kimilerinin cennete, kimilerinin de cehenneme. Kim nereye gitmek istiyorsa oraya gitsin. Ben yeter ki anlatayım, ben yeter ki duyurayım diye düşünüyoruz. Ancak bu zor bir uğraş. Yani bize düşen sadece ulaştırmak.
Ama düşünün, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hem Mekke'de hem Medine'de bütün insanlara tek tek ulaştı. Onlara duyurdu. Yani ben bunu bilmiyordum. Bana peygamber hiç gelmedi. Hiç anlatmadı. Nereden bileyim? Ben duydum falanlardan, feşmekanlardan böyle bir şey varmış. Öyle değil. Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı herkes dinledi. Gözleri görmeyen adamlar dinledi. Kulakları duymakta zorlanan kimseler dinledi. Çocuklar ve kadınlar, köleler ve patronlar dinledi. Medine'nin sokağında bir kadın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında durup ona bütün derdini anlattı. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onu dinledi. Böylece yani herkese ulaşma gayretindeydi o. Ve sadece ben anlatırım, anlayan anlar, anlamayan anlamaz diye bir anlatımı da yoktu. Ulaştırmak, belag, bizzat kalbine, kafasına girdirecek şekilde düzgün kelimelerle, mubin bir anlatımla anlatmak. Sözü düzgün söylemek. Böylece adam bilecek neyi reddettiğini. Gavurluğu mu tercih etti? Tercihinde bir belirginlik olmalı. Neyi reddettiğini bilmeli adam. Ama Müslüman mı oldu? O da işte çevresi oldu diye değil. Bizzat neyi seçtiğini bilerek Müslüman olmalı. Duyurmalıyız, ulaştırmalıyız öyleyse. Vallahu basirun bil ibad. Allah kullarını görmektedir. yirminci ayeti kerimede söylenen bu ifade on beşinci ayet-i kerimede de söylenmişti. Konunun sanki başlangıcında mümin kullarını Allahu Teala anlatmıştı. O kullarını görüyordu Allah. Konunun bitiminde sanki, çünkü bir ayna geldik, Allahu Teala yine öyle söylüyor. Vallahu basirun bil ibad. Allah kullarını görmektedir. Allah kullarını görüyor. Nasıl kulluk yaptıklarını da görüyor. Hatalarıyla, günahlarıyla, yanlışlarıyla, doğrularıyla Allah kullarını görmektedir. O zaman Müslüman kul kendisine düşeni yerine getirecek. Ancak innellezîne yekfurûne bi âyâtillah. Allah'ın ayetlerine karşı gelenler, Allah'ın ayetlerine gönüllerini, gözlerini kapatanlar ve yaktulûne nebiyyine bi gayri hak. Bir de onlar peygamberlerini haksız yere öldürüyorlar. Bir hak ile öldürmeleri imkansız zaten. Hak olmadan, hak etmedikleri bir cezalandırmayla peygamberlerini öldürüyorlar ve de وَيَقْتُلُونَ الَّذ۪ينَ يَأْمُرُونَ بِالْقِسْطِ مِنَ النَّاسِ İnsanları adalete çağırıp onlara bunu emreden kimseleri de öldürüyorlar. Şimdi ehli kitabın, ehli kitaptan kafirlerin tavırlarını Allahu Teala bize anlatıyor. Onlar bir kere Allah'ın ayetlerine kafir oldular. Bütününe değil. Kitabın bir bölümüne evet dediler ama bir bölümünü reddettiler. Bu da işte kafirlik olarak onlara yetti. Allah'ın ayetlerinden bir bölümü kabul ediyorum ama bir bölümünü reddediyorum diyen bir adam Artık o kafirdir. Hakkı örtbas etmiştir, doğruları kapatmıştır. Allah'ın ayetlerine kafir olanlar dolayısıyla peygamberlere de tahammül edemediler. Çünkü Allah'ın elçileri onlara hakkı haykırdı, doğruyu söyledi, imanı ifade etti. Kitabın bütününe çağırdı onları. Kitabı bölüp parçalamalarına razı olmadı. Peygamber örnekliği Allah'ın hayata karışmasını ifade ediyordu. Oysa onlar ekonomilerine, siyasetlerine, sosyal hayatlarına dini karıştırmak istemediler. Çarşılarında, pazarlarında iman, İslam etkili olsun istemediler. Tapınakta yaşanacaktı bu din sadece, başka yere gitmeyecekti. Özel dönemlerde, bayramlarda, kutsal günlerde evet onlar Müslüman olabilirlerdi ama bütün zamanlar, bütün mekanlar olamazdı. Bundan dolayı peygamberlerini yok ettiler. Onların ayaklarını kestiler. Onların işlerini bitirdiler. Onların sünnetini öldürdüler. Ve bununla da kalmadılar. Peygamberlerinden sonra gelen, hakkın hakim olması için çabalayan, adaletin tesisi için uğraşan, yani dinin, imanın, şu Allah katında geçerli tek din olan İslam'ın etkin ve egemen olması için gayret gösteren, bunu emreden, bunu dayatan, bunu söyleyen, insanlara sürekli bundan bahseden kimseleri de öldürdüler. Böylece peygamberlerin varislerini de hayatlarında yok etmeye çabaladılar. Şöyle rivayet ediliyor, korkunç bir ifade. Yahudiler bir sabah üç yüze yakın peygamberlerini ya da peygamber temsilcilerini öldürmüşlerdi. İkinden sonra da pazar kurmuşlar, alışveriş yapmışlardı. Normal bir insanın öldürülmesi bile ne kadar korkunç. İnsan onların kanının ellerinde olduğu halde nasıl elma armut satabilir? Nasıl buğday alışverişinde bulunabilir? Nasıl pazara çıkabilir? Oysa onlar bunu gerçekleştirdiler. Bunun için de فَبَشِّرْهُمْ بِعَذَابٍ elim, onlara elim bir azabı müjdele, elim bir azabı onlara duyur. Bu rivayet üzerinden ayet-i kerimeyi bir daha düşünmekte fayda var. Üç özellik. İkisi bir arada. Bir, Allah'a kafirler, Allah'ın ayetlerine kafirler, Allah'ın ayetlerini örtüp kapatıyorlar. İki, öldürüyorlar peygamberlerini ve peygamber temsilcilerini. İnsanlar arasında adaleti emredenleri, doğruyu emredenleri öldürüyorlar. Onları öldürüyorlar ve normal hayatlarına devam ediyorlar. Peygamberleri hayatlarından dışarı atıyorlar. Onların sünnetine kastediyorlar. Onların getirdiği vahiy yok ediyorlar ve sonrasında Hiçbir şey olmamış gibi siyasi hayatları, sosyal hayatları, ekonomik hayatları, düğünleri, dernekleri habire devam ediyor. Febeşşirhum bi'azabin elim. Onlara elim bir azabı müjdele. Çünkü ulaikellezine habidat a'maluhum fid dunya vel ahire. Hem dünyada hem de ahirette onların amelleri boşa gitti. Topladıkları, yığdıkları, bir araya getirdikleri neler neler vardı. Kendilerince, çünkü cennete de belki iman ediyorlar. Oraya da gideceklerini kuvvetle sanıyorlar. Hani Kehf suresindeki bahçe adamı gibi kıyamet kopacak olsa bile yine Allah bana verir diyor ya. Onlar da bu zihniyetteler. Cehennemde az bir süre kalırız, sonra bize Allah elbette böyle olduğumuz için, kitabın ehli olduğumuz için cennete koyar diye şiddetli bir ümitleri var. Bu da onların ümniyeleri, sapkınlıklarının bir bölümü. Oysa dünyada ve yap, ahirette toparladıkları, yaptıklarından dolayı onların amelleri boşa gitti. Hiçbir işe yaramadı. وَمَا لَهُمْ مِنْ نَاصِرِينَ. Artık onların yardımcıları da yoktur. Rabbimiz bizi bu duruma düşmekten muhafaza buyursun. Böylece kitabın temsilcisi olan, peygamberlerin yolu sıra yürüyen, insanlar arasında adaleti emreden, bundan dolayı da belki şehadete ulaşan müminlerden olmayı bize nasip etsin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.